Değerli arkadaşlar, malum Kurban Bayramı geliyor. Şimdi hemen gündemde yer alması beklenen konuların önüne geçmek için bir konuya açıklık getirmek istiyorum. Arkadaşlar, uzun lafın kısası tavuktan, hindiden, ördekten, kazdan, güvercinden, kuştan kurban olmaz. Kurban kesmek istiyorsanız kurban olabilecek hayvanların listesi mevcut. Yani bir keçi, koyun, inek bile olsa kurban olması için belli şartlar var. Ama siz, ama siz birilerine yardım etmek istiyorsanız tavuk kesip ikram edebilirsiniz. Ördek kesip ikram edebilirsiniz. Hindi kesip yoksullara dağıtabilirsiniz. Bunun için Kurban Bayramı'nı beklemenize gerek yok. Bu yardımı her zaman yapabilirsiniz. Ama kurban olur mu diye ısrarla tavuktan kurban olur mu, ördekten kurban olur mu, hindiden kurban olur mu diye sormanızın maksadını anlayamıyoruz. Ve kurban gelmeden bu konuyu kapatalım istiyoruz. Evet, kurban olabilecek hayvanlar bellidir. Bunlar da kurban olur mu, şunlar da kurban olur mu diye lütfen gündemi gereksiz meşgul etmeyelim. Bu vesile ile kurban kesenlere de saygı gösterelim, yardımcı olalım. Kurban kesenler de yardımcı olsunlar artık etrafındaki komşularına, kurban kesemeyenlere. Evet, bu vesileyle iyi bayramlar diliyoruz.